Cumhuriyet ilk kurulduğu zaman da karşı çıkanlar vardı. Çıkmıştı Mustafa Kemal Paşa, dedi ki ben bu ülkenin işgal edilmiş topraklarını kurtaracağım dedi. Niye kurtarıyorsun diye karşı çıkanlar oldu biliyorsunuz.
Kaç kanal.
Ee, Onlar devam ediyorlar.
Onların torunları da hala aynı yolda devam ediyorlar.
İşte yadırgamıyorum yani bu şekilde karşı çıkanları görünce yadırgamıyorum. Çünkü Cumhuriyete düşmanlar. Cumhuriyetle birlikte işte halifelik kaldırıldı, işte alfabe değiştirildi, saltanat kaldırıldı gibi ifadeler kullanıyorlar biliyorsunuz. Hatta İngilizleştik gibi diyenler var. Bu şekilde ortaya çıkanlar Atatürk'e bunları kaldırdığı için çıkmıyorlar. Hatırlarsanız bu çözüm süreci sırasında işte Anadolu Cumhuriyeti mi diyelim, bu bayrak üzerine tartışmalar olmuştu. Aslında bütün mesele Türk meselesiydi.
Türk adını kaldıralım tartışmalar.
Türkiye denmesiydi devletin adına ve Büyük Türk Milleti diye hitap etmişti hep Atatürk. İşte buna karşı çıkıyorlardı. Eğer öyle demeseydi Atatürk belki bu kadar karşı çıkmayacaklardı. Böyle görüyorum yani, böyle düşünüyorum.
Büyük Anadolu Devleti deseydi karşı çıkacaklardı.
Öyle diyecek deselerdi karşı çıkmayacaklardı. Saltanat kaldırılmış kaldırılmamış umurları değil kimsenin aslında. Hilafet de öyle. Yani halife olmuş olmamış. Hiç umurları değil. Çünkü halifelik zaten bir siyasi şeydir, slogandır. Peygamberimizle alakası olan bir hadise de değil.
Olan bir şey değil aynı.
Dolayısıyla yani Atatürk'e karşı çıkmak
Hatta zaman zaman birden fazla halifenin olduğu dönemler var.
tabii ki Fatımiler varken Haşimilerde de vardı yani.
Haşimiler var aynı. E hatta Emeviler var.
Birçok yerde vardı. Emeviler vardı. Tek halife de yoktu. Yani halifelik de zaten böyle kağıt üzerinde görünen bir şey değil. Kimsenin umuru da değildi aslında.
Umru olan bir şey değil zaten.